Hele bir ışıklar sönsün, hele bir kapansın kapılar, sular durulsun, bıçak atacağım daha 12'den. Kısa devre yapsın kalbim, ellerim inatla dökülsün cigaraya. Dağlarda ay büyüsün, sular köpürsün, sen beni o zaman gör. Hele küssün meydanlar, dehşetin oğlu gülsün. Ağır bir köpek karanlığı ve tüm mayınlar patlasın. Sen beni o zaman gör. Kaldırımlara yağmur dökülsün, dağılsın dişlerimde gülüşler. Kaybettiklerim bir dönsün. Sen beni o zaman gör. Yalnızlık ne demek? Kül olsun uykular. Kuşlar silinsin gözlerinden. Sen beni o zaman gör. Saçlarımda kırılsın kar, baştan çizilsin uçurumlar, kırılsın camlar. Sen beni o zaman gör.